Herkese selam Titanlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir güncelleme haberleri bölümüne daha karşınızdayım. Arkadaşlar, sizlere kısa bir soru soracağım. Brawl Stars gündemlerini takip ediyor musunuz, etmiyor musunuz bilmiyorum ama hani şöyle Brawl Talk tarihi ne zaman, işte yeni kostüm ne zaman gelecek, bu gündem değil. Şu Brawl Talk'larda gördüğümüz üç adamın paylaşmış olduğu tweetler. Bugün arkadaşlar Ryan çok gizemli bir tweet paylaştı. Yeni güncelleme hakkında çok bence açık bir teaser arkadaşlar, spoiler verdi bizlere. Ve bugün bu tweet ve bu tweetin altına gelen yorumlara bakacağız. Yeni bir kostüm hakkında yapılan bir paylaşım ve daha fazla güncelleme haberleri ve gizem videoları gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer bin sekiz yüzden gelirse daha fazla bu şekilde işte Ryan'ın, Dani'nin, Frank'lerin tweetlerini incelemeye devam edeceğiz arkadaşlar. O yüzden aşağıdan gidip like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. O zaman hemen hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Arkadaşlar, şimdi videonun başına dediğim gibi yeni bir e, gündemimiz var ve bu gündemde yeni bir Supercell Make kostümü. Şimdi ilk öncelikle Ryan çok fazla tweet paylaşan birisi değil. Yani Twitter'da çok fazla dolaşan birisi değil bildiğim kadarıyla. E, Dani ve Frank arkadaşlar Twitter'da oyuncuların sorularına daha çok cevap veriyorlar. Zaten bu isimleri bildiğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Brawl Talk'ta çıkan üç kişi, yani en azından isimlerini bilmeseniz bile e, yüzlerini bildiğinizi düşünüyorum. Ve Ryan arkadaşlar en çok Brawl Talk'larda çıkan kişi olabilir. Bugün şöyle bir paylaşım yaptı arkadaşlar. Şimdi şu anda o paylaşımı ekranda görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi yakında başlığı altında bir soru işareti ve sağ üst kısımda da gördüğünüz gibi Supercell Make logosunu görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Ryan kim, e, Supercell Make nedir? Bunları şimdi kısaca cevaplayayım. Supercell Make arkadaşlar Brawl Stars'ın e, yani Supercell'in açmış olduğu bir site. Bu siteye arkadaşlar eğer siz kostüm tasarlarsanız ve bu kostüm oyuna gelirse sizlere on bin dolar gibi bir ödül veriyorlar. Yani eğer siz kostüm tasarlamak gibi bir yeteneğiniz varsa arkadaşlar Supercell Make'e kostüm tasarlayabilirsiniz. Yani en azından tasarımınız varsa yapabilirsiniz arkadaşlar. Para ödülü olarak da sizlere on bin dolar veriyorlardı yanlış hatırlamıyorsam. Ve Supercell Make'le gelen bir sürü kostüm var şu anda oyunda. Mesela e, Horus Bo kostümü var arkadaşlar. Onun haricinde Demonic Bo kostümü var. Şu anda o kostümleri ekranda görüyorsunuzdur. Neredeyse Bo'nun bütün kostümleri arkadaşlar Supercell Make kostümleri. Onun haricinde Zombie bir yine arkadaşlar Supercell Make kostümü. Fakat e, bize bu zamana kadar açıklanan arkadaşlar bütün Supercell Make kostümleri oyuna geldi. Sadece bir tanesi gelmedi. Zombie Bee ile arkadaşlar e, biliyorsunuz ki Archvillain Bee'yi aynı fotoğraf altında paylaşmışlardı. Bu iki Supercell Make kostümü oyuna gelecek diye duyuru yapmışlardı. Zombie Bee arkadaşlar oyuna geldi ama Archvillain Bee, bak bu gönderi paylaşalı bir yıldan uzun süre oldu herhalde. Yani bir yıldır neredeyse arkadaşlar Archvillain Bee'yi bekletiyorlar. Archvillain Bee şimdi arkadaşlar Archvillain'ın anlamı e, kötülerin kötüsü tarzında bir şey çıkıyor. Yani eğer Archvillain Bee gelecekse bir korku güncellemesinde geleceğini düşünmüştük. Ve biz arkadaşlar yakın zamanlarda korku güncellemesi bekliyoruz biliyorsunuz ki. Mortis'in Mortis'le alakalı bir tema sezon bekliyoruz. Muhtemelen Archvillain Bee gelirse Mortis'in morgu teması ya da Mortis'le alakalı bir tema geldiği zaman o temayla beraber gelebilir. Ki şu anda Mortis'in morgu hakkında bir e, detay daha var arkadaşlar. Gizem videolarına tekrar başladığımız zaman Mortis'in morgu hakkındaki detay videolarımıza devam edeceğiz. Ya da yeni detaylar olduğu zaman onlar, onlarla devam ederiz.
Neyse arkadaşlar, şimdi gelelim Ryan'ın bu paylaşımına. Ryan arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni bir Supercell Make kostümünün yakında oyuna geleceğini söyledi. Şimdi hepimizin kafasında olan soru Archvillain Bea mi gelecek? Bir tane arkadaşımız bunu Ryan'a sormuş. Archvillain Bea yazmış arkadaşlar. Ryan da altına şu şekilde bir şey yazmış. Archvillain Bea için hepimizin heyecanlı olduğunu biliyoruz. Fakat arkadaşlar şu anda bunun sırası değil, yani Archvillain Bea bu güncellemeyle beraber gelmeyecek. Ama yeni bir Supercell Make kostümüne ne dersiniz tarzında bir şey demiş. Yani arkadaşlar hepimizin kafasındaki o Archvillain Bea bu güncellemede de gelmeyecek. Baya baya bir ertelediler arkadaşlar. Neden ertelediler bilmiyorum. Mesela Bo'ya arda arda kostüm getirdiler. Horus Bo geleli. Mesela Horus Bo arkadaşlar aksesuar güncellemesinde gelmişti. Ondan sonra Demonic Bo geldi. Sonra Akıncı Bo geldi. Hepsi Supercell Make kostümü Akıncı Bo hariç. Ama arkadaşlar şimdi baktığınız zaman e, B B'ye kostüm geldi. B B ile beraber tanıtılan Archvillain Bea hala gelmedi. Ki B'ye de çok çok uzun bir süredir kostüm gelmiyor arkadaşlar. En son canavarların yazı güncellemesinde şu ekranda gördüğünüz B kostümü gelmişti arkadaşlar. Böcek mi? Mega böcek B. Bir de arkadaşlar Uğur Böcek B var. Yani Archvillain Bea oyuna bu güncellemede de gelmeyecek. Şimdi arkadaşlar e, Frank'in de şu şekilde bir cevabı oldu bu tweet'e. Şöyle iki tane göz sembolü attı. Açıkçası şimdi burada çok fazla bir gizem olduğunu düşünmeyebilirsiniz ama arkadaşlar bu e, dediğim gibi Supercell çalışanlarının ne yaptığı ne ettiği belli olmuyor. Her ufak şeyden bile gizem arayabiliyoruz. Yani dediğim gibi mesela bunlar Archvillain Bea bu güncellemede gelmeyecek dedilerse Archvillain Bea bu güncellemede gelebilir mi? Gelebilir. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki bizlere sezon üç yani e, Star Park temasının mini bir güncelleme olacağını söyledikleri zaman oyunun gerçekten de güzel ve büyük güncellemelerden bir tanesi olduğunu görmüştük. Tamam, gerçekten de abi böyle çok büyük bir güncelleme değildi. Ama şimdi o orada bize ne anlatmak istemişlerdi? Demek ki daha sonradan çok büyük güncellemeler getireceğiz ki bu güncelleme ona göre küçük bir güncelleme ama yine de sezon üç büyük bir güncellemeydi. Yani arkadaşlar her zaman böyle doğruları söylerse tabii ki de oyunun heyecanı kaçabilir. Bu yüzden arkadaşlar sürekli de doğruları söylemeleri ya da e, kafamızı şaşırtacak böyle ne bileyim cevabı net olmayan cevaplar veriyorlar arkadaşlar. Ama burada e, yine cevabı net olmayan bir şekilde yakında yazmışlar ama hani ne zaman yakında, yani bir yıl da olabilir bu süre. Ama muhtemelen ben o kadar da olacağını düşünmüyorum. E, sonraki güncellemede bir Supercell Make kostümü gelecek arkadaşlar. E, ve Supercell Make için de şu anda eğer Supercell Make sitesine girerseniz hangi karakterler için e, kostüm e, yarışmaların olduğunu görebilirsiniz. Şu anda bilmiyorum, bence Supercell Make için Leon'a bir kostüm tasarlanabilir. Leon'a çok güzel e, yaratıcı kostümler yapılabilir. Bakalım yeni güncellemede yani sezon altıdaki Supercell Make kostümümüz ne olacak arkadaşlar, bunu hep birlikte göreceğiz.
Ama şimdi dediğim gibi arkadaşlar e, Archvillain Bea ne zaman gelir bilmiyorum. Archvillain Bea bir kötü kostüm arkadaşlar. Mesela Zombi bir de bir bildiğiniz gibi Cadılar Bayramı ile alakalı ilişkili bir kostümdü. Ama Zombi ile beraber neden yayınlamaları bilmiyoruz. E, Zombi Bee arkadaşlar hangi güncellemede gelmiş? Herhalde sezon dörtte mi gelmişti? Yakın zamanlarda gelmiş. Çok uzun olmamıştı arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim. Zombi bir geldi. Bir de bildiğiniz gibi Bekçi Bibi geldi. Bekçi Bibi de bugün geldi herhalde. elli elmas karşılığında Bekçi Bibi geldi. Ondan sonra Kahraman Bibi zaten geçen e, yıl dönümü kostümüydü. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Bence ikisinin aynı anda yayınlamamalarının bir sebebi var. Archvillain Bea'yi beklettiklerinin bir sebebi var. Ayrıca hani o kadar bekletmişler ki hani daha da bekleteceğiz diyorlar. Yani şu anda Archvillain Bea gelmeyecek. Yani bu şekilde net bir şekilde açıklama yapmışlar. Yani dediğim gibi arkadaşlar şu anda elimizde olan gündemde yakında yeni bir Supercell Make kostümü gelecek. Onun haricinde Archvillain Bea yakın zaman içinde gelmeyecek ve Ryan şu şekilde altı nokta paylaşmış. Acaba e, yeni kostümümüzde de altı harfli olabilir mi? Evet, her şeyden gizem çıkarmamak da gerekiyorlar arkadaşlar. Neyse, şu anlık gündemler bu şekilde. Evet arkadaşlar, o zaman hemen hızlı bir şekilde Mecha Bo'muzla beraber bir tane hesaplaşmaya girelim. Arkadaşlar gizem videolarına ara verdiğimi söylemiştim biliyorsunuz ki sizlere. Hatta iki gün önce son gizem videomuzu yaptığımızı söylemiştik. Ama bilmiyorum yani gizemler bitmiyor arkadaşlar. Yakında başlığı altına paylaşılan bir gönderi. Ee, Supercell Make kostümü geliyor. Hayırlı uğurlu olsun yani. Lan lan dur lan. Aa, kestim lan. Evet, bu arada Mecha Bo arkadaşlar indirime geldiği için aldım. Şöyle hemen hızlı bir şekilde gidelim. Aslında arkadaşlar diğer yıldız gücü falan filan daha iyi ama şu Edgar'ı çok fazla gözükmeden. Şurada arkadaşlar ben birazcık ultimi kasayım. Ee, yakında arkadaşlar güzel eğlenceli içerikler gelecektir. Ee, bugün böyle gizemli bir paylaşım yapıldığı için gizemli paylaşım hakkında video yapmak istedim. Ama yani isterseniz dediğim gibi bu video bin sekiz yüz like gelirse arkadaşlar böyle e, işte Ryan olur, Dani olur, Frank olur fark etmez. Gizemli paylaşımlar yapıldığı zaman arkadaşlar yine e, böyle bu şekilde videolar yaparız diye düşünüyorum. Ama hani sevmezseniz de yapmayız arkadaşlar. Böyle bir başlangıç yapmak istedim açıkçası. Bu arada ben videodayken arkadaşlar hiç rahat oynanmıyor. İki parmakla oynayabiliyorum sadece. Hani mikrofonu çok fazla kapatmasın diye. Bu arada benim burada mayınların olduğunu bilmiyordur inşallah. Şöyle girelim. Aa, ben buraya şeyi koyuyorum. Tarıtı koyuyorum. Hop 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 hop. Lan gel lan mayınlara gel, mayınlara gel. Lan oğlum ağacın arkasına geçecektim. Aa güzel. Şöyle alalım abi. Bu arada bu map çok fazla boğalık map değil ama şu anda iyi gidiyoruz ha. Şöyle abi Edgar var herhalde. Edgar varsa. Aa Max lan, Max lan. Aa alırız Max, Max'i alırız abi. Oy güzel güzel güzel. Ve altı yük kastık şuradan abi, ultimizi kasalım. Bu arada bu Taret'e de nerf gelmiş arkadaşlar ama şu an hiç nerf hissedilmiyor ya. Yani Taret eskisi gibi popüler neredeyse. Ben bayağı bir kullanımın azalacağını düşünmüştüm şahsen ama ve bu arada öldük herhalde arkadaşlar. Ama böyle bir saniye falan olsaydı herhalde onu da keserdik. Neyse arkadaşlar, o zaman like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bu akşam Mini Titan kanalında Titan Örgütü'nün ikinci bölümünde izlemeyi unutmayın. İlk gösterimde arkadaşlar. Neyse, yanlış çıkan videoları tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Buradan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Sonraki videolara kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.